Kayıt. Arkadaşlar merhabalar. Şimdi sınav yolculuğunuzu bitirdiniz ve bu sınav yolculuğundan sonra sizler için kayıt dönemi başlıyor. Kayıt döneminde, tercih döneminde neler yapacağınıza dair sizlere bir yol gösterebilecek olursak ne güzel olur diye düşündük ve daha önceki öğrencilerimizle küçük küçük röportajlar yapmaya karar verdik. Bununla alakalı da size bir yol gösterici olabilirsek ne mutlu bize dedik. Umarım ki eski arkadaşlarımız kendi tecrübelerini paylaşırlar ve sizin de işinize yararsa çok seviniriz. Gelin bakalım şimdi öncelikle arkadaşımızı tanıyalım. Kutay hoş geldin aramıza.
Merhaba hocam.
Merhabalar. Bir teşekkürler, sizi sormalı.
Nasılsınız, iyisiniz? İyiyiz hocam.
Nasıl keyifler koronadan sonra?
<laughs> İyi yani bakalım ne olacak, nereye gidecek bu iş, hep beraber yaşıyoruz.
Arkadaşlar e, bu arada Kutay'ın tamamen ilgi alanına giriyor korona. <laughs> Adam tıp okuyor. Kendisini tanıtsın bir. Kutay Cantaşır.
Ee, merhabalar, ee, ben Kutay Cantaşır. Bahçeşehir Üniversitesi Tıp Fakültesi dördüncü sınıf öğrencisiyim.
Zamanında yapamadığım hobilerimden.
Evet, zamanında yapamadığım hobilerimden e, triatlon vardı, ona merak saldım artık yavaştan.
<laughs>
Triatlet olurum yani beş altı sene. Bakalım korona ile beraber bir elektro gitara giriş yaptım. Zevklerim de böyle kısaca.
Evet dostum, şimdi e, belli başlı sorularımız var. Onlarla başlayalım seninle. Sınav yolculuğun nerede başladı bizimle paylaşabilir misin?
Sınav yolculuğu aslında benim için on birin sonunda başladı. on birin yazıyla beraber artık yavaş yavaş bir tempoya girmem. Hani bu Y G S varmış, o L Y S varmış. İşte benim zamanım için eski isimleriyle.
Evet, artık T Y T A Y T oldu arkadaşlar.
<laughs> Biraz yaşlıyım.
Kutay biraz eskidi. Yaşlanıyor.
<laughs> Tabii o sınavın artık yavaş yavaş bilincinin gelmesiyle on birin yazında daha düzenli başladım denebilir. Ama yine on bire kadar da çok boş bir adam değildim yani. Yine okul derslerimi kendi temposunda ilerletiyorum.
Ya okul derslerin iyi miydi böyle?
İyiydi yani okul, kendi okul.
Korkmaz Yiğit Anadolu Lisesi'ndeydim bu arada.
Aynen, Korkmaz Anadolu Lisesi. İyiydim. Kendi okulumda sevilirdim yani.
Arkadaşlar iyiydim dediği okul birincisi olarak bitirdi bu arada.
<laughs> Yok ya, üçüncü bitirdim ben.
Üçüncü mü bitirmiş? Tamam, özür dilerim.
Üçüncü bitirdim.
Hatam olmuş, kusura bakmayın.
<laughs> Birinci ile ikinci ayıp oldu. Birinci ile ikinci mühendis.
Ama son yıla kadar bayağı bir iyi bir geliyordum ben. Öyle hatırlıyorum ama yan-, yanlış mı hatırlıyorum?
Ya iyiydim de işte sonra bu bizim dönüşüm hikayesi girdi.
Aha.
Dershanelerin lise olması hikayesi.
Evet, tam o ara dershanelerin kapatılması dönemi vardı.
Dolayısıyla benim de işte gelen giden oldu. Ortalaması yüksek özel okuldan gelenler falan.
Ha, onlar geçtiler diyorsun.
Ya bahaneye gerek yok. Üçüncüydüm sonuçta.
Tamam, anladım. Beceremedin.
Ya becere.
Beceremedin.
<laughs> Sonuçta üçüncüydüm yani.
Anladım. Tamam. Sınava hazırlanma sürecinde keşke yapsaydım dediğin şeyler oldu mu? Böyle pişmanlıklar, ah ulan falan.
Ee, oldu. Y G S bittikten, sonuçları geldikten sonra oldu.
Bu arada arkadaşlar Y G S Mart ayındaydı. Daha sonrasında devam ediyordu. Ee, Haziran ayında bir L Y S oluyordu. Şimdi bu T Y T A Y T'de hepsi bir anda oluyor.
Mart Şimdi bizde böyle hani Y G S çalışıp sonra L Y S çalışma gibi bir rehavet vardı. Siz tabii daha iyi bilirsiniz hocam.
Aha.
Yani genelde böyle <laughs> genelde böyle yapılıyordu.
Maalesef ki öyle yaparlardı.
Yani ben yine L Y S ağırlıklı çalıştık biz. Ama Y G S'de benim en büyük eksiğim şu oldu. Ben yani Türkçe ve sosyal hiç çözmedim. Yani gerçekten çözmedim. <laughs> Hani bir tane kitap bitirmedim yani. Ya konu özetli ya konu anlatımlı. Hani tarih, coğrafya ve Türkçe için iki yüz sayfa ya gördüm ya görmedim yani.
Buradan sayısalcı arkadaşlara <laughs> duyurulur.
<laughs> Yani
Hani şey düşünmeyin demeye çalışıyor arkadaşlar. Ben kısaca özetleyeyim. Ya ben sayısalım, sadece sayısal çözeceğim. Yok öyle bir dünya. İstersen bir söyle skorunu.
ya sayısalı herkes çözüyor çünkü sayısalcılığı. Ben otuz bindeydim Y G S'de.
otuz bindeydi Y G S'deki. Düşünün, tıbba girebilme ihtimali gerçekten de çok düşüktü.
Düşük.
Ama matematik netini söyle dostum.
Bir yanlış var.
Bir yanlışı vardı.
Onda zaten eksi bir söyledim yani.
O da eşittir'i bir görürken eksi bir olarak işaretliyor. Yoksa doğruydu o da.
Pişmanlıklar.
Güzel ama sosyal ve Türkçeden bayağı bir boşum vardı.
Benim sosyalden on altı netim var.
on altı netim vardı.
Hiç, ama insani değildi o felsefe falan hiç yani.
Evet, anladım. Ha, olsun.
Tek at geldi.
Peki Kutay, günlük soru hedeflerin var mıydı? Bunu nasıl yaptın? Günde ortalama kaç soru çözüyordun? Böyle bir arkadaşlarına tavsiyen var mı yani? Günde beş yüz tane çözün, bin tane çözün.
Ee, yani onun sayısını vermek bence çok doğru değil.
Hı hı.
Ama e, tabii ki hani kendimi fiziksel olarak değil ama mental olarak bir barajım vardı yani. Hani evet bugün işte beş yüz soru gördüm atıyorum. O beş yüz soru evet bugün beni tatmin etti, iyi çalıştım. Hani o saatten sonrasını verimsiz geçirsem bile zaten o saate kadar yapacağımı yapmışım diyordum. Hani benim için o baraj böyle beş yüzlerde falan benim.
Kaç saat çalışıyordun oğlum o saat falan derken? O, o, <laughs> ya işte.
Ya işte <laughs> ya işte neler çektim bir ben bilirim.
Oğlum bak iyi bir şeyler söyle bana.
<laughs> Ya ya bir hocam vardı.
<laughs> Ha, bir tanıdığım bir hocam vardı falan. <laughs>
<laughs> Hiç insani koşullarda çalışmadık yani. Ben sabah okula gitmeden önce kalkıp test çözüyordum ya.
Evet.
Hiç sağlıklı bir süreç değildi ya. <laughs>
<laughs>
Ya benim dersim sekizde başlıyordu. Okul evime yakın olduğu için hani altı kırk beşte falan böyle kalkıp yine üç beş tane test çözdüğüm zamanlar oldu.
Oldu hadi bakalım.
Son sınavlara yakın.
Her gün çalışıyordu. Arkadaşlar her gün çalışıyordu. İp gibi çalışıyordu, haberiniz olsun. Size şimdi böyle söylüyor. <laughs> Tamam. Peki şimdi Kutay, günlük soru çözme hedefini falan anladık da kendine böyle kafa dinleme günü ayırdın mı? Ne bileyim işte yedi gün yirmi dört saat çalışıyor muydun? Yoksa ya bugün de tembellik yapalım dediğin bir gün oldu mu?
Orada biraz içgüdüsel ilerledim aslında. Hani böyle işte haftanın altı günü işte ne bileyim cumartesiye kadar çalıştım, pazar günü off tarzı değil de daha çok hani böyle ya evet artık tükendim bir durmam gerekiyor dediğimde spesifik olarak böyle gün değil ama mesela atıyorum çarşamba gününün ortası da olabilir bu benim için. Belli aralıklar verdiğim oldu yani durmadan koşamayız tabii. Yani bu arada da dinlenmek gerekiyor yani.
Demek kaçamaklar yapıyordun.
Evet, tabii, küçük kaçamak.
<laughs> Güzel. Benim niye haberim yok bunlardan?
<laughs> Küçük kaçamaklar yaptık yani.
Kutay, son dönemdeki planların ve genel psikolojin neydi? Yani hani çok yönlendirmek istemiyorum bu soruyla seni ama hani böyle planların var mıydı ve bu planları yaparkenki psikolojin neydi?
Tabii sınav bitene kadar, daha doğrusu sınava kapısına gelene kadar yani o böyle artık kimlik falan kontrol ediliyor. Oraya kadar insan bir anlamıyor. Yani devamlı böyle çalışma temposunda olduğu için Yani işte en son ne zaman stres etmeye başladım? Artık böyle bir hafta falan kaldığında dedim ki yani <laughs> o galiba <laughs> galiba bir şeyler yaşanacak yani.
Olmuyor. Yumurta kapıya dayandı.
Y G S'de açıkçası girerken de çok kötü değildim mental olarak ama sınavı böyle Türkçe sosyali çok iyi yönetemedim.
Hı hı.
Yani zaman yönetimi konusunda orada bir sıkıntı yaşadım yani. O beni <laughs> Yok ya, hepsi de iyi insanlardı yani.
Türkçe hocalarına duyurulur buradan.
Ee, <laughs>
Kutay Türkçe hocalarına küfretti arkadaşlar kamera arkasında.
Hepsini de ayrıca severim. Bana da çok şey kattılar ya.
Evet evet.
Gerçekten.
Bu kamera önü. Bir de kamera arkasını paylaşacağız.
<laughs> Sınavda işte dediğim gibi bir telaş ettim yani.
<laughs>
Ama sınava kadar çok büyük bir şeyim yoktu. Y G S'den sonra şu oldu. Hani Y G S'nin benim çok beklediğim gibi geçmedi. Ama sonrasında biliyordum L Y S'nin hani benim daha kuvvetli basamağım olduğunu, daha iyi çalıştığım. <laughs> Yani matematik işi, yani bütün sayısal derslerimin L Y S basamağı daha iyiydi yani.
Hı hı.
Hep de sayısal kısmına odaklandım. Fizikte falan da.
Bu arada matematikte elli, e, geometride de otuz soru vardı. Toplam seksen tane soru vardı.
Aynen.
Tokatladı geçti kardeşim.
Yapıştırdık geçtik.
Aynen. Sonra
Ee, zaten hani sayısal derslerimin L Y S'sine güveniyordum. Benim kafamda bir de sadece tıp vardı. Başka hiçbir bölüm istemiyordum.
hangi tıp vardı Kutay?
<laughs> Ya bunlar konuşulsun mu şimdi? <laughs>
Bunu şöyle araya atayım istiyorsan.
Ya ama bunlar herkesin hedefi koçtur zaten ilk başta yani.
Tıp o, o isteyen herkes ne de? Yok Kutay senin koçtu.
Ama herkes bir ilk
Peki ben sana ne dedim?
Edirne.
<laughs> Trakya tıp demiştim.
Edirne tıp demiş. Trakya tıp ve Trakya tıp on binle on dört binle falan alıyor yani. Bu kadar isabetli tahmin edilebilir.
Hadi. <laughs>
Ee, valla oraya giriyordum.
Oraya kafadan giriyordum diyorsun.
Ama
Ama peki sınava tekrar girecek olsan, hani böyle sana böyle bir sihirli değnekle verseler, hani bir daha hazırlanıyor olsan, farklı şunu yaparım dediğin, hani böyle tavsiye niteliğinde bir şey var mı?
Allah göstermesin de.
Ya arkadaşlar kesinlikle şunu yapın.
Vallahi kesinlikle herhangi iyi bir sayısal bölüm isteyen herhangi birinin yani iyi, aynen e, iyi bir okul isteyen diyeyim.
İlk yirmi bin otuz bini kastediyoruz.
Sonuçta fakülte her, her yerde tıp okursunuz. Her yerde mühendislik herhangi bir bölümünü okuyabilirsiniz ama hani okulun size ne Sütçü İmam da güzel bir üniversite yani.
Mesela Sütçü İmam olabilir. <laughs> Evet.
<laughs> Şöyle şey yaptık ama.
Ya örnek gösterdim.
Tabii canım hani ya sonuçta bir sıralama sınavı bu. Hani kimsenin aslında kişiliğini sınıflandırmıyor ama nasıl hazırlandığını sınıflandırıyor daha çok. Bence hani sınava tekrar hazırlanacak olsam hani Türkçe sosyal gerçekten bana ağır dokundu yani. Onu kesin çalışırdım. Sayısalı mümkün olduğunca e, optimum düzeyde tutarak diyeyim. Çünkü yani bir yerden sonra biz artık böyle normal seviyelerde değildik yani. Hani böyle abartı şeyler çözüyorduk. <laughs>
Ya ben çözüyordum da sen çözemiyordun. <laughs>
Yani <laughs> bazı benim dönemde de böyle sıkıntılı zor yayınlar var. Benim çözmesi meseleydi. Bir soru iki dakika falan yiyordu.
E, onları falan çözüyorduk yani sayısal için. Hani o da güzel. Hani bir yandan tatmin de ediyor insanı böyle çözdüm hani L Y S tokatlayacağım falan oluyorsun böyle ama çok da boşlamamak lazım. Hani bir şey derler ya işte zincir zayıf halkası kadar kuvvetli, biraz epik oldu ama.
Aynen.
E, Türkçe sosyali tekrar asılır.
Yaz bunu, ileride kullanılır.
Bunu kullanılır mı?
<laughs> Bu kullanılır.
<laughs> Dışında çok da pişman değilim ya. İyi ki, iyi ki yanlışlarımı yapmışım yani. İyi ki okulum
Yapamadığı yanlışlarını hala aklında. Güzel.
<laughs>
Arkadaşlar böyle kamyon arkası sözlerle doktor oluyorlar işte.
Gerçekten. <laughs>
<laughs> Yok, takılıyorum. Peki Matedor Akademi'yi nereden duydun?
Benim ilk başta ders alırken ki başka bir hocamın tavsiyesiydi. Matedor Akademi'ye girmek.
Hı hı.
İyi ki de duydum zaten sonrasında hani ders dışında da bizim ilerledi yani muhabbetimiz.
Bir hayatımız oldu. Aynen.
Biraz daha abi kardeş seviyesine geldi.
Sağ ol kardeşim. Peki. Şimdi bu soruyu soracağım ama arkadaşlar korkuyorum. Ya bu, bu birçok öğrencime sormak istemiyorum. Ya burada Erdem Hoca'yla olarak alalım bu soruyu. İlginç ya da komik, böyle unutamadığım bir anın var mı falan.
Ya öyle spesifik olarak bir anı ya şimdi vermeyeyim de ya.
<laughs> Bence de vermesin.
<laughs> Şimdi öyle anlar vermeyeyim de. Ya daha çok bizim muhabbetimiz şöyle oluyordu. Hani daha gecenin absürt bir saatinde çözemediğim bir soruyu ben WhatsApp'tan atmak suretiyle hocam şuna bir baksanıza gibi. Ondan sonra Erdem Hoca'nın da dönüşü aptal bunu mu çözemedin gibisinden.
Oğlum söylemeseydin.
<laughs> Bunu mu çözemedin gibisinden oluyordu. Ya sonra ben tabii onu gecenin böyle yine absürt saatlerinde çözüp çözdüm diye atıyordum ama hani genelde böyle bir e, antrenör sporcu ilişkisi vardı aramızda yani daha çok.
Abi, teşekkür ederim.
<laughs>
Kazanmana yardımcı olan bir çalışma tavsiyesinde bulunabilir misin? Yani arkadaşlar şöyle çalışın işte ya da ne bileyim, herkes söylüyor ya, attım hafızaya beyin bedava.
Beyin bedava.
Yok öyle bir dünya. Hani böyle yok çok çalışın ya da düzenli çalışın ya da bir sistematik çalışın, planlı çalışın dediğin şeyler var mı?
Yok, beyin bedava değil. Ya bence biraz üniversiteye girene kadar bu taktiklerle ilerlemek gerekiyor. Dolayısıyla hani üniversitede...
İyi de bir gir- girmeyen adam nasıl bilsin taktiği oğlum? Sana soruyoruz işte.
Tamam vereceğim hocam işte.
Ha tamam. <laughs> Tamam özür dilerim.
<laughs> Yani herkesin oynadığı gibi oynamak lazım oyunu. O yüzden çoğunluk baktığımız zaman sayısalı kuvvetli öğrenciler ne yapıyor? İşte sayısalda gerçekten hiçbir şey kaçırmamaya başlıyorlar. Yani belli bir binin üstü diyeyim. Hani mesela beş bin veya sekiz bin siz daha iyi bilirsiniz. Yani belli bir seviyenin üstü gerçekten zaten birbiriyle diğer branşlarda adam eliyorlar yani. Kendi alanında zaten iyiler. O yüzden e, kendi alanlarında mümkün olduğunca iyi olup diğer alanlarda çok boş bırakmamalı, boş bırakmayacak şekilde çalışmalarını tavsiye ediyorum. Diğer hani esas alanı olmayan mesela sayısalcılar için ne bileyim işte dil bilgisi falan filan o Türkçe sosyal kısmı için daha temel, e, daha nasıl diyeyim e, temel taşı yani yapı taşı olan e, kaynakları kullanıp daha nokta atışı çalışmaları daha iyi olur.
Anladım.
Daha çok çeşitlendirmekten ziyade.
Tabii peki Bahçeşehir Üniversitesi'nin seçmende ne etken oldu?
Ne zaman bu hedefle tanıştın? Yani hani atıyorum hep böyle ikinci sınıfta ben şey derler. Benim çocuğum doktor olacak. Ulan senin çocuğun doktor olacak da bakalım hani bir üniversiteye gel yaklaşsın da o zaman göreceğiz.
Ya buna Ö S Y M izin verdim yani.
Hani ha bakalım Ö S Y M izin verdi mi yani buna?
<laughs>
Doğru söyledin Kutay. Hani bu bölümü seçmende ne etken oldu? Hani küçükken işte beyin cerrahı olacaktım dedin de beyin cerrahı mı olmak istedin? Ve böyle bir şey miydi?
Açıkçası bende şöyle oldu. Bizim aile büyüklerinin biraz hastaneyle işleri çok fazlaydı ben çok küçükken. O yüzden biraz böyle ilkokul çağlarım hastane ortamında geçti. Ee, hatta
Onlar da bana el verdi.
<laughs> yok.
<laughs>
<laughs> Ee, bir Avusturya hastanesiydi. Ee, ortam bayağı güzeldi böyle, hani sakin. Böyle aslında normal hastane ortamının karmaşasından uzak değişik bir e, hastaneydi. Onun biraz büyüsüne kapıldım diyeyim.
Kızlar falan.
Yok canım.
<laughs> Hemşireler, doktor ablalar,
<laughs> Rahibe vardı. <laughs> Rahibeler vardı yani, öyle değil de.
rahibe ablalar.
<laughs> Böyle çok sakin, huzur verici bir ortam vardı.
<laughs>
Biraz onunla büyümem aslında. Gördüğüm doktor idolleri de e, çok rol modeldi benim için. O öyle başladı yani, çok böyle bir hevesten ziyade ortamın içinde olmakla geldi.
Peki Bahçeşehir Üniversitesi bu e, senin hedeflerini, içerinde bulunduğun durumu karşılıyor mu? Yani senin atıyorum o küçüklüğündeki hayalindeki durumu şu an Bahçeşehir Üniversitesi'nde görebiliyor musun, bulabiliyor musun?
Şöyle, e, küçüklüğümdeki doktor biraz daha böyle hani klinik alanda iş yapmak isteyen, hani daha böyle bir resim çizsem hani bir doktor arkasına yüzlerce hasta iyileşmiş gibi böyle bir tablo var kafamda. Vardı. Ama işte lisede e, kendi işte nasıl diyeyim özel ilgi alanlarımla biraz fizikle haşır neşir olmamla falan işler biraz daha benim için temel bilim araştırma alanına kaydı. Ee, bizim okulun da açıkçası hani vaat etmek istediği, vaat etmeye çalıştığı şey de o araştırma kısmına yönelen öğrencilere yardımcı olmak. Ee, <clears throat> yani daha iyi bir klinisyen olmak isteseydim başka bir okula gidebilirdim açıkçası. Ama e, daha böyle araştırmaya açık, akademisyenle daha rahat iletişim kurulabilen bir fakülte olduğu için.
Peki bölüm hocalarından birkaç cümleyle bahseder misin? Hazır girmişken onu da soralım.
Ee, yani çok böyle diğer fakülteler gibi çınar diyebileceğimiz hocalar yok. Sonuçta burası yeni kurulan bir fakülte.
Eyvah, okul mu kötülüyor?
<laughs> Hayır canım, bunları açık açık söylemek lazım.
<laughs>
Ama hocaların genel olarak gelişmeye ve kendi öğrencileriyle beraber gelişmeye açık olmaları çok büyük bir avantaj aslında. Hani şey tabusu yok. Profesöre gidip bir şey sorduğunda ya o öyle değil demiyor. Yani bizim hocalar daha böyle olabilir bir bakalım veya işte benim ilgi alanım değil araştır gel tarzı, daha böyle bir nasıl diyeyim daha modern bir akademisyen yaklaşım var. Daha böyle ee,
Hmm. Mesela ben üniversitede hocama soru soramazdım.
cidden soramaz.
Ya prof pro.
<laughs> Ya öyle bir evet, büyük fakültelerde öyle bir olay oluyor galiba.
<laughs> Yok, bazıları çok şeydi yani. Büyük fakültelerde evet.
Yani hoca da seni tanımıyor. Zaten beş yüz kişisin falan gibi.
Kaç kişisiniz?
Bizim sınıf sınıf diyorum hani.
Sınıf çık.
Sınıfçık. E, elli iki kişiydi bu sene.
O da üniversite mi lan?
Yani <laughs> bayağı küçük yani.
Falan diyor. <laughs>
Çekirdek. Yani bir iyi yanları da var yani. Kötü yanları da var. O böyle şey yok hani.
Kötü yanı dersten kaçamıyorsun. Senin yerine imza atan biri yok.
Ya tabii canım Q R'la yoklama alınıyor yani öyle bir şey yok.
Arkadaşlar şekil bir okul oldu. Buradan böyle Q R'lı yok. Oğlum hala millet imza falan yapıyor.
İmza kalktı bizde.
El kaldırıyor.
Bizde Q R'la yoklama var.
Tamam. Peki. Bu kadar mı söyleyeceğin hocalarınla alakalı? Mesela bir hocam var.
Yani hepsini seviyorum.
Of.
<laughs>
Mesela bir hocam var. Of öyle böyle iyi.
Ya var öyleleri. Yani şimdi tabii ki isim vermeyeceğim de.
Ha, isim verme tamam. Ha, diğerlerine haksızlık olur diye.
Yo yani e, konsept farklı oluyor. Genelde mes- mesela bir branşta üç tane hoca varsa atıyorum. Bir tanesi daha böyle araştırmaya yönelik bir hoca oluyor.
Diğeri daha farklı bir şey.
Daha böyle ders anlatma hocası oluyor.
Anladım. Anladım. Tamam.
Ayrılar yani.
Peki Kutay, şimdi şeyi sorayım. Sosyal ve kültürel faaliyetler açısından okulun yeterli mi? Genelde hep böyle e, öğrenciler hep merak eder. Abi liseden çıkınca üniversite falan çok değişik bir ortam falan. Tabii bunun içerisini sen doldurabilirsin. Ben şimdi dolduramıyorum bu esnada.
<laughs> Ya şöyle e, fakülte spesifik bir konu var. Tıp fakültesi olduğu için genelde biz ders çalışmak durumunda kalıyoruz. Anca yetişiyor çünkü sınavlar falan ama.
Bu arada ne anladın faaliyetlerden ve işte <laughs> kültürel şeylerden biz ders yani, ne bileyim, işletmeye giden ders çalışmıyor mu?
Şey bileyim yani tiyatroya gideyim. Ya <laughs> tabii ki çalışıyor da hani e, sınav şeyleri de daha farklı.
<laughs>
Yani bizde böyle midterm final usulü değil de komite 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 olduğu için biz her ay sınava giriyoruz. O yüzden devamlı bir çalışma temposu gerekiyor yani. Ama ayarlayan arkadaşlarım var, o araya sıkıştırıyorlar profesyonel olarak.
Niye sen koca kafalı mısın? Ayarlayamıyorum birader.
Ben, <laughs> Hayır, ben de ben mesela spor yapıyorum.
Ha, ha, ama sosyal...
Yani bir düzene koydum.
Tamam.
Yani görece bir sosyal hayatım var evet.
Tamam.
Ama e, şuna da açık değil bence hiçbir tıp fakültesi. Eğer adam akıllı bir şeyler öğrenmeyi düşünüyorsa, adam akıllı denmez de, yani cinsiyetçi olmasın, düzgün bir şekilde öğrenmek istiyorlarsa e, anlatılanı vakit ayırmaları gerekiyor fakülteye. O yüzden e, düzenli çalışmak gerekiyor. En azından belli bir düzene olması gerekiyor.
Anladım.
E, öyle ayarlanabiliyor yani. Ama tabii ki gidip bir başka daha açık bir imkanı olan fakülte gibi değil. Daha bir işletme gibi değil.
Örneğin?
Ya mesela işletme fakültesi daha rahat. Çünkü sınav programıyla alakalı. Kesinlikle anlatılan bilginin yükünden kaynaklanan bir şey değil. Biz daha çok sınav yapıyoruz.
Hayır, hakaret ediyorsan biraz da <laughs> linç yiyeceksin.
<laughs> Yok hayır ya. <laughs> Ne alakası var?
Evet. Böyle kültürel açıdan daha ne bileyim Geziler olsun vesaireler olsun, onlara katılma şansların.
Ayarlanıyor. Onlar çok büyük sıkıntı değil ya.
Anladım.
Ya öyle çalışıl, hep çalışmaktan tatil yapamıyoruz, kusacağız artık falan öyle bir şey yok.
Ha, peki okulun Erasmus veya yurt dışı staj programları oluyor mu?
Ee, oluyor. Diğer fakülteler için konuşmak gerekirse evet bizde de var. Ee, ama bizde böyle şey tarzı değil işte şu okulla anlaşmalıyız, hadi gidin orada yapın gibisinden değil. Bize daha çok biraz kendin buluyorsun stajını. Okula diyorsun ben burayı ayarladım. Ee, onlar da diyor ki tamam. Mesela finale denk geliyor. Eğer doğru bir iyi bir yere ayarladıysan staj için. Diyor ki tamam finale girmeyebilirsin eğer notun yeterliyse komite ortalama geçme, geçmek için.
Nasıl yani? Hani ortalama yeterliyse.
Tabii ortalama e, o senin sorumluluğun. Ortalama yetersizse de gidebilirsin.
Hı.
Ama geçemezsin yani.
Geçemez. Tekrar yapman lazım.
Finale girmediğin için.
Yani Erasmus?
Erasmus yani bizde imkan olarak var ama çok yapan görmedim. O yüzden ben benim de o alanda çok bir şeyim yok.
Anladım.
O yüzden çok bir şey söylemiyorum.
Tamam, sorma böyle sorular.
<laughs>
Peki mezun olduğunda sana ne gibi avantajlar sağlar? E, önce şey sorayım. Mezun olduğunda ne olmak istiyorsun? Doktor deme sakın. Yani doktor olacağım.
Ya açıkçası bu mezuniyetten sonra ne olacağı bizde çok şey oluyor. Stajları yapmadan böyle herkes bir karar vermiş oluyor işte. İlk giren herkes zaten ya kalp cerrahisi ister ya beyin cerrahisi ister. Aslında ben de beyin cerrahisi istiyorum ama hani girip gördükten sonra ben biraz daha beyin cerrahisine yöneldim. O ilk girdiğimde çok kafamda yoktu açıkçası. Ee, tek planım da şey değil hani cerrahiyle kalmak değil açıkçası. Ee, üstüne bir de doktora tarzı bir şey düşünüyorum yani. Öyle değişik planlarım var ama bakalım.
Vay, yani ne gibi planlar?
Ee, ya işte bir neuroscience ya da moleküler biyoloji üstüne tekrar bir.
Gelecek vaat eden şeyler bunlar.
Yani bizim artık böyle çok klinisyen olmamız bir şey ifade etmiyor yani. Ya düz klinisyen olmanın artık bir faydası yok gibi. Çünkü ülkeye, dünya bunu da görmüş olduk yani korona sürecinde de.
Ülkeye, dünyaya.
Artık insanlar şey istiyor. Bir şeyleri geliştirebilen hekimler olsun istiyor.
Mantıklı. Biz de öyle istiyoruz.
O yüzden temel bilim birazcık şart yani anlamak gerekiyor işte bence.
Peki Kutay, okula yeni geleceklere tavsiyelerin nelerdir? Yani ne gibi bir tavsiyen var? Hani okulumu tercih edin şu sebepten ya da tercih etmeyin şu sebepten diyebiliyor musun?
Önce şöyle söyleyeyim hani tıp fakültesi için bir ayrı söyleyeyim bir de bizim Bahçeşehir için ayrı söyleyeyim. Genel olarak tıp fakültesine giren öğrencilerde yani çevremde daha doğrusu şöyle bir şey olabiliyor. Ee, abi girdik tamam hani stetoskopumu verin, neşterimi verin, kese kese gideyim falan. Ya öyle bir şey yok. Ya temiz bir üç üç buçuk sene sadece patoloji kitabını ezberliyorsun. Hani işte hangi e, sign nerede gözüküyor, efendim hangi sign mı?
Bunun Türkçesi nedir birader? Hani sign.
S- e, rozetler falan var ama mesela işte hücre içi birikmeler örnek veriyorum.
Aa.
Hani onlara sign diye.
Yok, ben anladım da anlamayanlar için söylüyorum yani.
<laughs> Ya onların hani böyle özel isimleri oluyor, şey oluyor. Yani bir ezber mantığı var. Hani tabii ki şey de var. İşte hangi patolojide neden gözüktüğünün bir açıklayan yol da var. Mantık da gerekiyor, ezber de gerekiyor.
İlk e, klinikten önceki seneler böyle. Klinik tabii daha şey, heyecanlı diyeyim diğer branşlara göre. Yani çünkü direkt iş yaptığın dört.
Sen şimdi geçtin mi kliniğe? Dört, anladım.
Üçte de bizim bir klinik entegrasyon oluyor. Onu da anlatırım. Ufak farklılıklar var diğer fakültelere göre. Çok fazla bu koronadan dolayı gidemedik kliniğe ama küçük bir introduction oldu bizim de yani. Ee, bizim fakülte için söylemem gerekirse e, bizim ilk iki sene çok kompakt. Özellikle birinci sınıf yoruyor yani gerçekten. Hani birinci sınıf mümkünse ilk senede geçilmeli. <laughs> Yani birinci sınıfta kalmak gerçekten kabus gibi bir şey. Çünkü ya şimdi abartıyorum veya göz korkutuyorum gibi gözükebilir ama gerçekten niyetim bu değil. Ee, şöyle bir sıkıntı var.
Belki sen beceriksiz bir öğrencisindir.
Belki ben beceriksizim, o ayrı mesele de. Ya terminoloji biraz yeni geliyor. Hani böyle anatomiye giriyorsun aynen bir anda Latince, yok işte humerus, femur falan böyle kemik isimleri.
Hiç duymadığın şeyler. Latince.
Hadi bunlar yine neyse. Hani İngilizceleri de öyle. Ama işte atıyorum caput humeri. Aslında sadece kemiğin baş kısmından bahsediyorum. Ekstra bir şey yok. Sadece bu
Oğlum bak bu söylediklerin doğru değil mi? Yarın öbür gün bir doktor izler ondan sonra...
caput humeri'yi de bilmiyorsam yani.
<laughs> Tamam, evet.
Femur femur ya.
<laughs>
<laughs> Ondan sonra hani yeni geliyor her şey. İşte fizyolojiye giriyorsun. Sadece hücre konsepti senin için sadece anlatılmış biyolojide daha onun nasıl işlediği anlatılıyor. E, mekanizmalar var, yolak deniyor mesela. İşte onların mantığını çözmek gerekiyor. O yüzden ilk üç sene temel bilim kısmı e, çok şey gibi değil, beklendiği gibi değil. Bizim ekstra dediğim gibi bir zor, iki biraz hafifliyor. Çünkü diğer fakültelerin aksine bizde anatomi falan hani normalde ikide başlıyor galiba ya da birin ortalarında başlıyor diye çok hani kesin emin değilim bu bilgiden. E, ama bizim ikide sadece şey var işte mikrobiyoloji, farma bir de patoloji. Hani üç, üç ana ders üzerinden döndüğü için daha böyle bir relax geçiyor ikinci sınıf. Ee, onun dışında okunuyor yani. Çok zor.
Tavsiye ederim diyorsun.
Yani tıp istiyorlarsa tıp her yerde okunur. Ama neden Bahçeşehir mi ya? Ana soru o mu?
Yani şöyle, ana soru bu değil. Yani hani atıyorum şu an tercih dönemindeki öğrenciler Bahçeşehir'i senin için yani hani tercih edilebilir bir şey olup olmadığını soruyorum. Yani hani atıyorum ikisi arasında Bahçeşehir'le X bir üniversite arasında kaldı.
Ha, okey.
Bahçeşehir'i tercih etsin mi?
Şimdi öğrencinin aradığı ne? Biraz da bu soru devreye giriyor. Çünkü e, ben işte müthiş hasta görmek istiyorum, aşırı böyle yoğun olayım, klinikte çok vaka göreyim diyorsa tabii ki bir özel okulu tercih etmek çok mantıklı bir hareket değil.
Yok.
Ama özel okulunda Özel okula mı?
Puanı ona yetiyorsa?
Şeye.
Yani evet. Ya dostum şöyle düşün işte. Atıyorum Çapa Cerrahpaşa ne yapıyor? İlk bini alıyor. Şimdi adam ilk bine girip Koç'a da gidebilir. Hani orada şu alternatifi söyleyebilir. Hani ee, daha çok hasta görmek için Çapa'ya gitmelisin. Cerrahpaşa'ya gitmelisin. Ya da işte Trakya'ya gideceğine ne bileyim aklıma gelmedi şu an üniversitede de Trakya Tıp'a gideceğine işte Bahçeşehir Tıp'a gelebilir. Hani bunun tek bir farklılık yolu olarak şey mi? Hani senin için kriter. Burada daha fazla hasta görürüm diyor Trakya'da, burada daha az hasta görürüm diyor. Bu mesela senin için bir avantaj mı dezavantaj mı?
Bunu şöyle biraz çözdüler aslında. Yani bu e, bir özel okulun tabii ki sorunu. Zaten çoğu özel tıp fakültesi de başka hastanelerle, zincirlerle anlaşıyorlar. Yani mesela bizimkisiyle anlaşan bir sürü başka okul da var. Farklı e, kampüsleri, farklı yerleri oluyor. Bunu şöyle hallettiler. Mesela atıyorum kadın doğum stajı başka bir yerde stajı e, yaparak kompanse edilebiliyor. Bir de bence şahsi görüşüm. Yani klinik böyle çok telafi edilemeyecek bir şey değil. Kişisel merakını hani gidip ben atıyorum beyin cerrahisini merak ediyorum. İşte Marmara'da beyin cerrahisinde hocayla bireysel konuştum, ayarladım. Yazın üç aylık sürecim veya iki aylık sürecim orada geçirebiliyorum. Ve normal süreçte tabii yani bu sadece özel fakülteye spesifik bir şey değil staj imkanı.
Böyle şanslarınız da var yani.
Her okul, her öğrenci, öğrenciye ait bir inisiyatif.
Kara. Evet.
O yüzden e, seçerken daha çok okulun e, imkanlarının primer olarak neye hitap ettiğine bakmaları daha iyi olur bence.
Kutay, şimdi burada bir soru vardı, ben onu atladım. Hani o esna tabii tercih senin, cevaplayabilirsin.
Hocam bursumuz kesilmesin şimdi.
Cevaplarsan seviniriz.
<laughs> Tatsız olaylar yaşanmasın.
Tamam, peki. Bahçeşehir Tıp nasıl kazanılır? Yani böyle şey var ya, it gibi çalıştım, köpek gibi çalıştım falan, böyle mi yoksa
Yeah. <laughs> Yok ya, o o biraz şey yani it gibi çalışan adam aslında belki daha az çalışsa yine aynı sonucu elde edebilirdi ama sırf çok gergin olduğu için, işini şansa bırakmak istemediği için o kadar fazla çalıştı bence. Benim çevremde gördüğüm o yani. Sırf kasarak bir yerlere gelen çok az insan var. Yani onlar da zaten sonrasında dikiş tutturamıyorlar çünkü artık aynen yani iş bir yerden sonra şeye kaçıyor ya, sınavda ne yaptığın değil de fakültede ne yaptığın oluyor.
adaptasyonu sağlayamıyor?
O yüzden bunun gizli bir formülü yok bence. Ama ee, ekstra bir şey yok ya. Sınav başarısıyla elde edilebilecek bir.
Anladım.
Anlattıklarımdan sonra bursum kesilmezse sevinirim. <laughs> Sevgili <laughs> rektörlüğe buradan duyurumdur. Ee, sınava gireceklere, girmiş olanlara, şu anda tercih sürecinde olanlara başarılar diliyorum. Ee, Bahçeşehir'e gelirseniz görüşürüz mutlaka. Erdem Hoca'ya da ayrıca teşekkür ederim.
Arkadaşlar dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, umarım sizin için faydalı bir konuşma olmuştur. Ben de Kutay'a katıldığı için çok teşekkür ederim. Sağ olsun kardeşim gibi kendisi de. Bir sonraki üniversiteyi siz de isterseniz yorumlara ekleyebilirsiniz. Hangi üniversitenin araştırılmasını ya da konuşulmasını istiyorsanız seve seve. Umarım oradan öğrencilerimiz vardır ve sizlerle paylaşabiliriz. Kutay'a da çok teşekkür ediyorum tekrardan e, bizimle tecrübelerini paylaştığı için. Teşekkürler arkadaşlar.